Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Evde havucu olan varsa hiç durmasın hemen denesin dediğim bir tatlı tarifim var bugün sizlere. Bu nefis havuçlu tatlı tarifine geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Tatlı için 9 tane havuç kullanıyorum. Yaklaşık 700-750 gram kadar geldiğini düşünüyorum. Havuçları rendeleyip hazırladım. Rendelenmiş havuçları bir tavanın içerisine alıyorum. Havuçların üzerinden bir su bardağı toz şeker ve yarım limonun suyunu ekliyorum. Havuçları toz şeker ile iyice karıştırıp pişmeye bırakıyorum. Orta ateşte havuçlar kendi suyunu salıp sonrasında suyunu çekinceye kadar pişireceğiz. Havuçları ara ara karıştırarak pişirmeye başladım. Henüz suyunu salmadı gördüğünüz gibi ama ilerleyen zamanda bolca suyunu salacak ve sonrasında suyunu çekinceye kadar pişirmeye devam edeceğiz. Bazı havuçlar zor pişebiliyor, geç pişebiliyor. O yüzden aceleci olmayın lütfen. İyice yumuşayıp suyunu çekinceye kadar pişirmeye devam edin. Hatta bazı havuç türlerinde kendi suyunu çekse bile havuç yumuşamamış oluyor. O yüzden mutlaka ocaktan almadan önce havuçları kontrol edin, tadına bakın. Yumuşamışsa ondan sonra ocaktan indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim pişirdiğim havuçlar artık suyunu tamamen çekti. Bir cam kasenin içerisine aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra şimdi içerisine bir su bardağı fındık içi ve 2 portakalın kabuğunun rendesini ekliyorum. Bir çay kaşığı da tarçın ekledim ve malzemelerin hepsini şimdi güzelce karıştıracağım. Fındıkları böyle iri olacak şekilde çektim ben robottan. Çok kaybolmasını istemedim. Dişe gelir vaziyette olsun istediğim için. Portakal kabuğunu da böyle bol bol kullandım ki çok güzel bir aroma versin diye. İsterseniz portakal kabuğu rendesini bir tane olarak da ekleyebilirsiniz. Ama bence iki ideal oluyor. Havucu, fındığı, tarçını ve portakal kabuğu rendesini iyice karıştırıyorum. Şimdi sıra geldi havuçlu karışımın içerisine petibör bisküvileri eklemeye. Bisküvileri böyle elimle kırarak içerisine ekliyorum. Toplamda 20-25 adet falan bisküvi kullanmışımdır. Onları da şimdi içerisine ekliyorum kırarak. Bisküvilerin tamamını da ekledikten sonra önce spatula yardımıyla malzemeleri iyice karıştırıyorum.
Spatula ile biraz karıştırdıktan sonra elimle karıştıracağım. Bisküvinin ve havucun biraz bütünleşmesini istediğim için bu şekilde yapacağım. Ne kadar güzel bütünleşirse bisküvi ile havuç dilimlediğimiz zaman da o kadar güzel ve pürüzsüz duracaktır. Eğer iyice bütünleştirmezseniz dilimlediğiniz zaman dağılır. Şöyle bakın, sıktığım zaman elimde bir bütün halinde kalıyor. Artık olmuş demektir benim için. Kare borcamı şöyle bir ıslattım. Ardından hazırladığımız bu havuçlu karışımı kare borcamın içerisine alıyorum. Her yere eşit kalınlıkta olacak şekilde ayarladıktan sonra spatula ile iyice bastırarak düzelteceğim. Hazırladığımız bu havuçlu katman havuçlu cezerye tadında diyebilirim. İçindeki fındığı, tarçını, portakal kabuğu ile birlikte çok lezzetli bir katman oluyor. Eğer havuçlu cezerye seviyorsanız zaten bu tarifi mutlaka deneyin çünkü bayılacaksınız. Şimdi sıra geldi havuçlu tatlının muhallebisini hazırlamaya. Bunun için 1 litre sütü tencerenin içerisine aldıktan sonra üzerinden 1 su bardağı toz şeker, 4 yemek kaşığı dolusu buğday nişastası ve 4 yemek kaşığı dolusu un ekliyorum. Malzemelerin hepsini kaynayıncaya kadar karıştırarak pişiriyorum. Havuçlu tatlının muhallebisi kaynamaya başladıktan sonra şimdi içerisine 1 paket şekerli vanilin, 1 yemek kaşığı tereyağı ve 60 gram beyaz çikolata ekliyorum. Tereyağı ve beyaz çikolata da eriyinceye kadar muhallebiyi karıştırıyorum. Hazırladığımız krema sıcakken hemen havuçlu kısmın üstünden döküyoruz. Tatlının her yerine gelecek şekilde hazırladığımız kremayı böyle gezdiriyorum ve ardından bir spatula ile kenarlara doğru yayarak düzeltiyorum. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlara çiçek emojisi bırakırsanız çok sevinirim. Tatlının kremasını spatula ile iyice düzelttikten sonra dinlenmesi için bir gece buzdolabına kaldıracağım. Ve bir gece buzdolabında dinlendirdikten sonra ertesi gün süsleyip servisini yapacağız. Şimdi buzdolabını dinlenmeye kaldırıyorum. Eğer vaktiniz yoksa da en az 3-4 saat dinlendirmenizi tavsiye ederim. Çünkü ne kadar dinlenirse o kadar güzel bir tatlı oluyor. Buzdolabında dinlenen havuçlu muhallebili tatlının üzerinden bol bol Hindistan cevizi serpiyorum. Ben taze Hindistan cevizi rendesi kullandım. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz bu tatlının üzerine.
Bol bol Hindistan cevizi de serptikten sonra gördüğünüz gibi süslemesini tamamladım ve artık muhallebili havuçlu tatlı tarifi servis için hazır. Hazırlayabileceğiniz en kolay tatlı tariflerinden bir tanesi, az malzemeli, fırınsız tatlı tarifleri arıyorsanız eğer kolay, pratik, fırınsız bu tatlı tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hem hafif hem lezzetli hem sütlü tatlı hem fırınsız tatlı oldu gerçekten. Denemeye değer bir tatlı tarifi diyorum. Zaten önce de belirttiğim gibi eğer havuçlu cezeryeyi seviyorsanız bu tarife kesinlikle bayılacaksınız. Alt katmanı tam havuçlu cezerye lezzetinde, üstünün kreması ise gerçekten çok güzel ipeksi dokulu beyaz çikolatalı bir krema oldu. Şimdi hemen size bu hazırladığımız nefis fırınsız sütlü tatlı tarifinden bir dilim çıkarıp yakından da göstermek istiyorum. Hem altının katmanı hem üstünün kreması gerçekten çok güzel görünüyor. İsterseniz misafirleriniz için de hazırlayabileceğiniz hem lezzeti hem görüntüsü şahane bir tatlı tarifi. Eğer siz de benim gibi kolay tatlı tariflerini seviyorsanız, fırınsız tatlı tariflerini seviyorsanız hazırladığımız bu havuçlu tatlı tarifini mutlaka denemelisiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.